Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'a devam ediyoruz. Yanımda Görkem var. Görkem hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ee, geçen videodan e, bu yana, yani geçen videoyu çektik, yayınladık ve Rosa'nın ve çift hesaplaşma görevini bitirdik. Bugün sizlerle savaş topu oynayacağız. Geçen video full e, çift hesaplaşma oynadık. Bu sefer de full savaş topu oynamayı düşünüyoruz ama belli olmaz, bakacağız. Evet Görkem.
Efendim.
Ee, gire, girelim e, hadi. Hazır ol. Etkinliklere ne bakıyorsun hadi.
Sıcak bölgeye de görev var. iki yüz elli veriyor.
Ya savaş topunu oynuyor. Konu video dışı hallederiz ya.
Tamam.
Şeyiyle görevi...
Sabahta sabahta şeyi sabahta abime şey çıktı, aksesuar.
Eh, El Primo'nun aksesuarı.
Ama sekiz seviye yapmasaydın, on altı seviyede kalsaydı Frank'leri var.
Bir şey olmaz.
Sendimiz var.
Oha. Benim de sendim var. İnşallah bir işe yarar bakalım.
Yani. Ama Frank bize bir ulti doldurdu mu?
Lan oğlum Frank. Ben öldüm.
Ben de öldüm. Hepimiz öldük.
Sen de öldür. Lan oğlum.
Öldüm.
Sen ne yapıyor? Oo, sen de ölmüş.
Ha, üçümüz de öldük, üçümüz de.
Tuttum. Ya nasıl? Tutmadım mı ben topu?
Hayır.
Oy, Frank'in ultisi var. E, Frank ultiyi boş harcadı.
Uy, tonti, tonti, tonti.
Okey. Aa, oy.
Tamam tamam. Bu maç, bu maç, bu maç, bu maç, çaç.
Frank bir de iyice aç.
Daga.
Of.
İlk video ay
İlk el çöp.
oldu.
Çok kötü. Ben ben Colt'la oynayacağım. Colt'u da on altı rütbe yaptım.
O zaman ben El Primo olacağım.
Hadi bakalım, o senin El Primo altı level.
Shelly de yedi, sev yedi seviye yapacağım. Yapmayacağım. Yani yapabilirim ama yapmayacağım.
Aa, ilerleyemiyorum.
Ha abi uzaklaştır.
Bana dalıyorlar.
Hayır.
Daryl beni uzaklaştırdı.
Hayır tamam işte.
Ya ben de şu son zaman ana bende kötü. Bana ne oluyor ya? Benim, benim telefon kafayı yedi.
Hayır. Az kalsın. Oy Daryl'la Daryl ikide. Neyse ya.
Allah Allah Allah. Topu alıp uzaklaştır.
Allah bismillah.
Lan nasıl? Nasıl?
Hayır.
Nasıl? Nasıl? Nasıl?
Hayır. Hayır.
Ha, tuttu tuttu tuttu.
Hayır. Hayır.
Helal, bizimki tuttu.
Ha tamam. Hı. iki yüz elli canla iki yüz elli yedi.
Allah. Evet, ulti boşa gitti. Daryl'ın ulti boşa gitti. Görkem sen ilerle. Benim telefon zaten doğru düzgün.
Ha doğru doğru doğru. Canın
Beni öldürdü bak işte.
işte yani. İşte işte.
Arkamdakileri temizleyebilirim ama önden geldi.
Hayır. Hadi Daryl gidiyor. Hadi yaparsın Daryl.
Hadi oha!
Atam ticking. Tam da oğlum. Böyle bir şey olacağını biliyordum.
The King.
The King. İşte nasıl okunuyorsa.
Lan El Primo kaçıncı ulti bu?
O ikinci.
De git lan.
İkinci.
Şş, bana bak bu.
Ba da da ba da da ba.
Aha ben bizimkini attım. Lan öl lan öl.
Bak bana bak, bana bak, bana bak. Bana bak da beni sinirlendim mi bak.
Şş, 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 El Primo sal onu. Uy, bizimki ikinci golü de attı.
İşte bu kadar. <laughs> Geldik, geçtik.
The King Jet'ten de King'miş. Evet on yedi rütbe yaptım. Senin hiç bu hesabında on beş rütbe karakterin yok mu Görkem?
Var bir tane Rico var ya.
Ha. Rico'yla da çok oynadım.
Tekrar oyna, tekrar.
Daryl gitti. Daryl the King gitti.
Büyük kutudan da yine sen de annemin hesapta sen de çıkışı gibi öyle yaptım. Belki bir şey çıkar diye yavaş yavaş açtım. Da çıktı.
Ah. Lan geliyor bak.
Ama böyle güm güm atmalarını çok seviyorum.
El Primo'ya bir ulti.
Primo.
Lan Allah, ne oluyor?
Tabutçu başı. Tabutçu başı.
Ne? Oha, adam mükemmel gol attı.
El Primo'ya tabutçu başı. Öldürdün ya daha demin.
Hmm.
Ulti ne?
Ba oy!
Ay.
Görkem, kalelerin önünü açacağım.
Oo, kendi kale. E ben de açabilirim.
El Primo öl.
Primo is you.
El Primo'yu ölüm.
Is you. Sisiyo. Buraya gel Daryl.
Allah ya, ben El Primo'ya atacaktım ulti. Boşa gitti.
Aa, ben de atacaktım ultimi.
Lan El Primo defol git.
Tam oldu ultimi.
El Primo ne yapıyor? Bizi mi oyalıyor? Aa yine zil çaldı.
Maalesef yine.
Bir ara olduğu gibi yine zil çaldı.
E işte bu kadar.
Halam bakar diye tahmin ediyorum.
İşte bu kadar.
Umarım umarım bizim yanımıza gelmez o kimse. Videonun çöpe gitme.
Hayır.
Kapıya bakan yok Görkem. Sen git bir kapıya bak.
Tamam.
Evet. İkinci zili de çaldı. Ne acelem var. Ne oluyor sana? Kalenin önünü de çok açmak istemiyorum. Evet. Bir gol daha yedik.
Aşağıda mı?
Bir saniye arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, Merve ablam geldi.
Hadi bakalım, hadi bakalım. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha.
Az önce yenildik. Bir saniye. Devam ediyoruz arkadaşlar. Yine videoyu durdurduk maalesef. Merve ablam aşağı gidecekmiş ama ilk önce namaz kılacakmış. Neyse Görkem, sen Mortis mi seçiyorsun?
Evet, çok özledim Mortis'imi.
Okey. Adam ben koltukta kaldım. Neyse işte uzun mesafe kullanılmış olurum.
O Leon Sandy. Ne demek?
Arkadaşlar bitişimizi izleyeceksiniz. Aa, Leon, ay sen, aa, aa elli canım var.
Leon Sandy ne demek?
Aa ilerleyemiyorum. Ne oluyor bana?
No atamazsın.
Digging digging digging.
Lan nasıl öldüm ya?
Yok bence Mortis'i kullanmayın.
Hayır. Bir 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 yapma bir.
Mortis kullanmayın.
Bir ha evet. Ya oğlum nasıl ya?
Ay. Ya bir ya.
Bir yiyemezsin onu ya.
Yapacağın işe ya ben.
Ben de.
<laughs>
Hep beraber yapacağın işe bir.
Gidiyorum gidiyorum gidiyorum.
Hadi Görkem, herkes ölü.
Attım. İşte bu kadar.
İşte bu be.
<sighs>
İyi. Leon'la Sandy'ye karşı hiç değil bir gol attık. Yenilsek de artık yapacak bir şey yok.
Yani. Yani bir golle yine yenilmiş olacağız.
Evet. Aynen.
O sende gidiyor. Uykucu sende bir de ya. Daha demin de bizde uykucu sende vardı.
Oo Leon'a bak pusmuş.
O pusmuş, hayır.
Arkada pusmuş, öldür. Aa, bizim şeyi öldürmüş. Lan Görkem geliyor, ne yapıyorsun?
Ya bir de ya oynatıyor bizi.
Ya Görkem.
Oynatıyor ama. Bir oradan bir buradan bir oradan bir buradan.
Ama Görkem sen de çok... Sen de buradan gelirken senin Rico'ya dalman hiç mantıklı bir şey değildi.
Rico'ya dalmıyor. Neyse tamam.
Ne, kime daldın orada Görkem?
Tamam neyse hadi.
Ben koltuk kullanmayacağım.
Bir de dükkan Piper gelmiş. Piper.
Bunu yükseltecek param da yok. Fakir kaldım ben.
Hmm. <laughs>
Shelly ile oynayayım.
Daha demin Rosa'yı da yapamıyordun. Hadi.
Bugün Shelly'e bastım bayağı.
Yine bir tane daha efsanevi.
Karşıya mı?
Sprout var.
Aha bizim Sprout var. Karşıda da Bibi var. Aa bizde iki gizemli ye.
Tamam yine iyi. İlk defa oyun Supercell bize böyle bir iyilik yaptı.
Aha. Aynen. Ye takımımda iki tane gizemli var.
Supercell.
Ben de efsanevi olabilirdim.
Eee düşünsene. Ama kullanmazdım bence.
Adamlar ha hayatının şokunu yaşardı. Yalnız gol yiyeceğiz ya.
Şaka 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 nak şaka nak baka.
Görkem attırma o golü.
Hayır.
Attırmazsın. Helal.
Bibi ama Bibi alıyor.
Bu telefona en kısa en kısa zamanda format attırmam lazım.
Topu abi uzaklaştır.
Geber format.
Forma ne? Forma ne?
Yani fabrika ayarlarına geri döndürmem lazım. Yani telefonu yeni almış gibi yapmam lazım.
Hiçbir şey anlamadım. Ha, kuzenim de öyle yaptı. E Brawl Stars gidecek.
Ama hesabım gitmeyecek. Nasıl olsa Supercell'e kaydettim ben hesabı.
Ha doğru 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 doğru. O da doğru. Ama maalesef kuzenim de forma taktırdı o gün. Maalesef bin kupası çöp oldu.
Baksana abi. Telefon birden yavaşladı yalnız. İnternetten dolayı. Görkem.
Aa ultim de gitti.
Açtım kalenin önünü. Hadi at.
At, hayır.
Lan Sprout ne yaptı?
Ya Sprout ne yapıyorsun?
Sprout gol atmamızı <laughs> engelledi.
Bir de bizim Sprout. Buraya gel.
Bir saniye arkadaşlar.
Şimdi şimdi attık. Attık.
Aha helal.
Attık.
Bir saniye arkadaşlar.
Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Bugünlük bizden bu kadar. Ee, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Like atıp abone olmayı unutmayın. Abone olmanız çok önemli.
Bir şey.
Ee, otuz abonede aklımda bir fikir var ama o da çok zor bir şey. Bakacağız işte. Görkem, son bir sözün var mı?
Yok.
Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Ee, videolarımızı izlemeyi unutmayın. Hepinizi seviyoruz. Hoşça kalın.